Gazze'ye insani yardım götürürken saldırıya uğrayan Mavi Marmara gemisinde ölen milli tekvandocu Çetin Topçuoğlu'nun eşi Çiğdem Topçuoğlu. Eşim ayağa kalksın, merhaba Çiğdem desin, ben onlara bilmem kaç milyon dolarları vereyim diye konuştu. Tazminat konusuyla ilgili de lütuf tazminatı istemiyoruz dedi.
O ayağa kalksın, bana bir merhaba Çiğdem desin. Ben onlara yirmi, o bilmem kaç bin dolarları, milyar dolarları varsa onu ben vereyim. Bu çok hassas olduğumuz bir nokta, özellikle tazminat noktası. Ee, ve bu noktada bize anlayış göstermenizi istiyorum. Ee, biz bir lütuf tazminatı istemiyoruz. Biz mahkemelerimizin devam etmesini istiyoruz. Mahkemelerimizin devamı noktasında da alınacak cezai tazminat ne ise onu da almak isteyen kardeşlerime saygım sonsuzdur. Başka da bir şey demiyorum.